Nostalji Vakti programından herkese merhaba. Bu hafta yine çok değerli bir usta oyuncumuzu, sanatçımızı e, konuk aldık. Daha doğrusu biz evine konuk olduk. E, sevgili Lale Oraloğlu'nun kızı Alev Oraloğlu ablamızın evindeyiz. Merhaba Alev Hanım.
Hoş geldiniz. Evde konuşuyorlardı, bizim Şişli'deki evde. Bu Kötü Doğum piyesini sahneye koymaya karar verdiler. Ee, işte kimi oynatsak, işte onu mu oynatsak, işte o şeydeki kırık çanaklardaki Rüya Gümüşata, o artık büyüdü, on iki yaşında, o olmaz falan derken ben de orada onları dinliyorum. Böyle baktım baktım, ben oynarım dedim. Annem otoriter bir insandı. Ee, onun en büyük özelliği her işi son damlasına kadar götürüyor olmasıydı.